Tekrar teşekkürler. Efendim, Türk Patent ve Marka Kurumu Başkanı Profesör Doktor Muhammed Zeki Durak'a teşekkür ediyoruz konuşmalarından ötürü. Ve şimdi değerli konuklar, TOBB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Sayın Ali Kopuz'u alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere.
Türk Patent ve Marka Kurumu'nun değerli başkanı, Sayın Bakan Yardımcımız, Avrupa Birliği Komisyonu'nun değerli temsilcisi, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Fatma Şahin Hanımefendi, Sayın Vali Yardımcım, değerli kamu kurum ve kuruluşlarımızın temsilcileri, değerli Metro Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı, üniversitelerimizin, S T K'larımızın ve özel sektörümüzün kıymetli mensupları, çok değerli katılımcılar. Hepinizi Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve şahsım adına en içten duygularımla selamlıyor. Metro Türkiye ev sahipliğinde düzenlenen beşinci Uluslararası İstanbul Coğrafi İşaretleri Zirvesi'ne hoş geldiniz diyorum. Coğrafi işaretler, Türkiye Odalar Borsalar Birliği olarak uzun yıllardır büyük önem verdiğimiz ve güçlü bir şekilde desteklediğimiz bir alandır. Çünkü biliyoruz ki coğrafi işaretler yalnızca bir ürünün, ürünün adı değil, aynı zamanda o ürünün üretildiği yerin kültürünü, doğasını, tarihini ve emeğini korumaktır. Coğrafi işaretli ürünler bir şehrin ya da bölgenin kimliğini ve belleğini temsil eder. Onlar geçmişin birikiminden bugün değerine, değerlerine taşınan, geleceğe miras bırakılacak olan kültürel hazinelerdir. Üreticilerin alın terini, emeğini ve yerel kalkınmayı destekleyen bu sistem sadece ekonomik katkı sağlamakta kalmaz, aynı zamanda kültürümüzün korunmasını ve yayılmasını olanak sağlar. Türkiye Odalar Borsalar Birliği olarak coğrafi işaretlerin yalnızca tescillenmesiyle kalmayıp, yerel üreticilerimizin bu ürünleri dünya pazarlarında tanıtabilmesi ve hak ettiği değeri bulması için her zaman yanlarında olduk. Türk Patent ve Marka Kurumu ile işbirliği yaparak başvuruları kolaylaştırıyor. Brüksel temsilciliğimiz aracılığıyla da Avrupa Birliği tescil süreçlerinde destekliyoruz. Bundan on altı yıl önce Türkiye'de tescilli coğrafi işaret ürün sayımız yalnızca yüz dokuz iken bugün bu rakam bin yedi yüz seksen sekize ulaşmış durumda.
Bunlardan yaklaşık yüzde kırkı oda ve borsalarımız tarafından tescillenmiştir. Eskiden Avrupa Birliği nezdinde tescilli ürünlerimiz bulunmazken oda borsalarımızın sayesinde bugün kırk üç ürün Avrupa Birliği nezdinde tescillenmiştir. Ayrıca otuz dokuz ürünümüz de Avrupa tescil sürecinin tamamlamasını bekliyor. Ama bizim için asıl önemi taşıyan nokta coğrafi işaretli ürünlerin değer kazanmasıdır. Coğrafi işaretler sayesinde üreticilerimizin ürünlerine hak ettiği değeri buluyor, dere, yerel kalkınma ve girişimcilik güçleniyor ve istihdam artıyor. Yani coğrafi işaretler yalnızca bir ürünün tescilini değil, yerel kalkınma içinde güçlü bir motor işlevi görüyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği olarak nicelikten niteliğe geçiş vizyonumuzda bir diğer önceliğimiz de bu ürünlerin denetim kalitesini arttırmak, standartizasyonunu güçlendirmek, markalaşmasını sağlamak ve pazarda hak ettiği değeri bulmasına katkıda bulunmaktır. Bu vizyon doğrultusunda Türk Patent ve Marka Kurumu başta olmak üzere tüm paydaşlarımızla işbirliği içinde yürüttüğümüz çalışmalar ülkemizin coğrafi işaret ekosistemine büyük güç katmaktadır. Bu ortak çabaların en kıymetli çıktılarından biri de hiç kuşkusuz Türk kahvesinin Avrupa Birliği nezdinde geleneksel ürün adı altında olarak ilan edilmesidir. Türk kahvesi yalnızca bir içecek değil, kültürel kimliğimizin, misafirlik geleneğimizin ve tarihimizin güçlü bir taşıyıcısıdır. Değerli katılımcılar, coğrafi işaretlerin etkin bir şekilde korunması ve değerlendirilmesi için yerel yönetimler, odalar, borsalar, üniversiteler ve sivil toplum kuruluşları arasında güçlü bir işbirliği gerekmektedir. Bu zirve farkındalık yaratmanın yanı sıra bu işbirliğini güçlendirmek ve yeni ortaklıklar kurmak adına önemli bir fırsattır. Türkiye Odalar Borsalar Birliği olarak yerel üreticilerimizin dış pazarlara açılmasını ve rekabet güçlerini arttırmalarını sağlamak için kamu kurumlarıyla, Avrupa'daki muhataplarımızla ve özel sektörle işbirliği yapmaya çalışıyoruz. Amacımız coğrafi işaretleri, işaretli ürünlerimizi sadece Türkiye'de değil, dünya pazarında da tanıtmak ve güçlü bir marka haline getirmektir. Nicelikten niteliğe geçiş vizyonunun ikinci ayağı ise tanıtım, pazarlama ve tedariktir. Coğrafi işaretlerin ticarette daha çok konu olmasını istiyoruz. Bu kapsamda Yörex'i yöresel ürünlerin ve coğrafi işaretlerin markalaşması ve ticari değer kazanması yolunda önemli bir buluşma noktası haline getirdik.
Burasını artık coğrafi işaretler konusunda çalışanların bir araya geldiği bir zirve olarak nitelendiriyoruz. Bunun yarısına, yanı sıra yine YÖREX çevresinde gerçekleştirdiğimiz, gerçekleştirdiğimiz ikili iş görüşmelerinde de TOBB'da tedarikçi geliştirme programı olarak adlandırdığımız bir mekanizmayı da artık coğrafi işaretler ürünlerinde uygulamaya başladık. Büyük perakende ve otel ve restoran zincirlerinin tedarik zincirlerine coğrafi işaretli ürünlerin dahil olmasını sağlıyoruz. Bu kapsamda büyük işletmelere, üreticileri bir araya getiriyor, sonrasında dahil olma durumlarını takip ediyoruz. Bu noktada Metro'ya, YÖREX'e bugüne kadar sağlamış oldukları katkı için teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, bugün bu zirveye sadece bir buluşma değil, aynı zamanda ortak bir irade beyanıdır. Bu vesileyle başta organizasyonu üstlenen Metro Türkiye olmak üzere emeği geçen tüm paydaşlara teşekkür ediyorum. Konuşmamı tamamlarken hepinizi saygıyla selamlıyor. Zirvemizin coğrafi işaret ekosistemine yeni bir işbirlikleri, yeni pazar fırsatları ve sürdürülebilir bir gelecek kazandırmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Efendim biz çok teşekkür ediyoruz. E, TOBB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Sayın Ali Kopuz'a yaptıkları konuşmadan ötürü. Ve şimdi Avrupa Komisyonu Tarım ve Kırsal Kalkınma Genel